Bu dur yeniden başlatayım o zaman. Bekle hocam. Ama bende devam ediyor gözüküyor. Sesim de geliyor. Dur hocam. Linke bir daha tıkla. Sen bana attığın linki de kopyaladım. Onu da ekliyorum şu an. Tamam, ben şimdi seni kabul ediyorum. Ha, video ve kameranız ek. Ama bu beni gösterecek sanki. Doğru mu?
Hı. Evet galiba gene.
Sanki beni gösterecekmiş gibi gözüküyor şu an. Tamam, bu meet'i kapatıyorum. Biz başka bir cihaz daha bulacağım. Ben bunu bir deneyeceğim. Şimdi sen yemeğini ye, tamam mı? Ne zaman dönersin? Ne zaman dönersin? Tamam, dönünce bana haber et. İstediğin zaman döndüğünde bana haber et. Buna bir bakalım. Bunu yapacağız ama basit. Şu an ben bayağı kavradım. Sen de olacak hissediyorum şu an. Şu an bir problem yok. Tamam.